Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün TÜİK'in açıklamasından ve Nebati'nin, Bakan Nebati'nin açıklamasından bahsetmek istiyorum. Kısa bir program olacak ama önemli bir program. Ben neden bir takım insanları Maliye Bakanı, ekonomiden, ekonomiden sorumlu Devlet Bakanı yaptıklarını e, hep e, anlamaya çalıştım. Gerçekten anlamıyordum çünkü çok iyi ekonomist değillerdi. Bunlardan bir tanesi Tansu Çiller'dir. Bana göre Turgut Özal çok iyi bir ekonomist değildi. Erdoğan kitabını yazmış ama bana göre bir felaket ve damat. Nedense hep böyle yani Türkiye'deki ekonomistler sıralamasında ilk ona, ilk yüze, ilk bine, ilk bilmem kaç bine giremeyecek insanlar Türkiye'de Ekonomi Bakanı ve Başbakan oldular. Şey, Cumhurbaşkanı da oldular. Bana göre mühendis olan Demirel bunlardan daha iyi ekonomi biliyordu gibi geliyor. Mühendislik hesaplarından dolayı mı bilemiyorum. Ekonomi mezunlarının hiçbir tanesi Türkiye'de başarılı olamadı gibi geliyor bana. Şimdi bugün TÜİK enflasyon rakamlarını açıkladı. Ee, size önce e, bugünkü enflasyon rakamını söyleyeyim. yüzde seksen nokta yirmi bir TÜİK'in açıklaması. Peki e, geçen aya göre nasıl bir durum var? Geçen aya göre şöyle bir durum var. Geçen ayın TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranı yetmiş dokuz nokta altmış. Yani sıfır nokta altmış birlik bir artış var. Değil mi? Yanılmıyorum sanıyorum. seksen yirmi bir, yetmiş dokuz altmış, sıfır kırk, yirmi bir daha sıfır altmış birlik bir artış var. Peki bu artış nasıl bir artış? Şimdi Nebati'nin açıklamasını söylemeden önce Aziz Nesin Dam'ın Damda Deli Var öyküsünden biraz bahsetmek istiyorum. Damda Deli Var da e, dama bir deli çıkmıştır. Mahalle sakinleri işte bekçi falan indirmeye çalışır adamı. Damdaki kişi kesinlikle inmez e, ve olayları yani o mahallelinin çabalarını seyreden bir yaşlı amca vardır orada. En sonunda inmez inmez onu ancak ben indiririm der ve e, başlar e, damdaki deliyle, sözüm ona deliyle konuşmaya. İşte e, damdaki deli zaten e, Cumhurbaşkanı yaparsanız indiririm, padişah yaparsanız indiririm, e, şey inerim diye devamlı tehdit etmektedir. En sonunda yaşlı adam alır sazı eline ve efendim sizi dokuzuncu kattan sekizinci kata çıkartmamıza müsaade eder misiniz diye. Aa tabii diye o çıkartmak lafı var ya, e, dokuzuncu kattan sekizinci kata iner. Sonra sekizinci kattan yediye falan filan derken adamı e, yakalarlar ve e, tımarhaneye götürürler. Şimdi bunu niye anlat? Ne demiştik? Geçen ayınki yetmiş dokuz nokta altmış, bu ayınki seksen nokta yirmi bir, yani yüzde sıfır nokta altmış birlik bir artış var. Peki Bakan Nurettin Nebati ne dedi bugün? Bugünkü açıklaması. Enflasyonun daha da hız kestiğine birlikte şahitlik edeceğiz. Önümüzdeki aylarda enflasyonun daha da hız kestiğine birlikte şahitlik edeceğiz.
Bugün açıklanan Ağustos ayı enflasyon verileri de bu projeksiyonlarımızı destekler niteliktedir. Yük-, yüksek enflasyonu bir daha geri dönmemek üzere bu topraklardan def edeceğiz. Savaşa çıktık. Karşımızda ordu var. Bu topraklardan def edeceğiz. Dık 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 gidiyoruz. Enflasyon kaç, enflasyon kaç. Peki enflasyon sıfır nokta altmış bir artmışken bugün açıklanan Ağustos ayı enflasyon verileri de bu projeksiyonlarımızı destekler niteliktedir. Ne demek Sayın Nebati? Sayın ekonomiden anlamayan ekonomi bakanı. Para hesabı, sayı hesabı bilmeyen Maliye Bakanı. Siz cikletten mi çıktınız kardeşim? Siz ne ayaksınız? Siz bu milletin karşısında dalga geçmek için mi geldiniz? Ya da yoksa siz ruh hastası mısınız? Önümüzdeki aylarda enflasyonun daha da hız kestiğine birlikte, birlikte şahit edeceğiz. Daha da ne? sıfır nokta altmış bir artmış Nebati. Ne diyeyim? Şimdi e, Erdoğan'ın bürokratları bilmem neleri falan filan diyorduk. Erdoğan'ın bakanı işte bu. Yanlış duymuyorsunuz. Açın bakın gazetelere. Aynen böyle söylüyor. Ne diyor başka? Neyse, ne dediğini sinirleniyorum. Onun için e, evladım Nebati demek daha iyi geliyor. Biraz daha okursam Nebati demeye başlayacağım. O da hoş olmayacak tabii yani. Sonuçta e, ekonomi bakanı, ekonomiden sorumlu bakan yapılmış bir adam var. Karşımızda niye var bilmiyoruz. Bu adamı bakan yapan Erdoğan, dolayısıyla Erdoğan'ın ne kadar ekonomiden anladığını görüyoruz. Yani durum gerçekten çok vahim. Bilmem anlatabildim mi Nebati? Artmış enflasyon. Artmış. Evet, acele Paris'e gitmem lazım. Biliyorsunuz işte hala stüdyo, ev, bunları koşturuyorum. O yüzden kısa kesmek zorunda kaldım. Bir programın daha sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere.